Veyahut da iki tane keklik yine kota alabileceğiz. E, üveyik kota alabileceğiz. Çünkü geçen sene e, çok yanlış bir bilgi vermişlerdi. Avrupa'da üveyik yasağı uygulanan ülke yok. Geçen sene yoktu. Ondan önceki sene de yoktu. E, I U C N'in e, red listesinde değil. E, şöyle e, nesli tükenmekte değil, e, kritik limitte diye geçiyor.
Koruma, üreme alanlarındaki sıkıntı var galiba orada.
E, kritik limit, yani şöyle üreme alanlarında sıkıntı var. Evet, Avrupa Birliği ama şöyle bir şey yapıyor. E, son yani ben son beş sene veriyorum ama son beş senede de takip etti. Yani beş altı senedir de ilgilendiğim için son on senedir İtalyan Av Federasyonu İtalya'nın bozulmamış habitatını koruduğu için e, İtalyan hükümetleri değişse de İtalyan Av Federasyonu'na devamlı ödül veriliyor. İtalya'nın bozulmamış habitatından dolayı. E, e, İspanya Federasyonu aynı, Portekiz Federasyonu aynı ama ben bazen dışarı arkadaşlarla konuştuğum zaman şu ülkenin modeli, İspanya modeli, İtalya modeli, başka ülke modellerini konuştuğumuz zaman e, çok bilmiyorum bu bilgileri nereden ediniyorlar ama ben açık kaynak verdiğim zaman hani yani açık kaynak doğru kaynak, bu federasyonların avlarını nasıl yönettikleri, biyoçeşitlilikleri nasıl yönettikleri, e, daha önce Portekizli Avar, e, e, mister Amaro vardı. Şimdi Schirmbacher var, Alman bir bakan. E, Avrupa Birliği'nde e, avcılık, yaban hayatı ve kırsal bölgeler başkanı. E, biyoçeşitlilik ve kırsal bölgeler başkanı. Şimdi avcılık bu kadar e, Av Federasyonu Avrupa'da bunlarla iç içeyken, bütün projeleri yapıyorken bizim hala ülkede e, Avrupa Birliği'nde şu yasak var, Avrupa'da bu yasak var. Burada üvek dünyanın şu anda ülke e, üveye yasak uygulayan bir Avrupa ülkesi yok. Üvekle bıldırcına zaten bizim de av kotası alabilme şeyimiz e, Afrika, Avrupa Göçmen Kuşlar Sözleşmesi'nden geliyor bin dokuz yüz seksen beşten beri. Afrika'dan Avrupa'ya göçen e, kuşlardan e, bıldırcın ve üveyi biz de kot alıp avlayabildiğimiz için Avrupa'da bunlara bir yasak gelmediği için e, yasak gelmemesi için e, mesela İspanya e, Av Federasyonu e, Courtney projesi yapıyor. Bir bıldırcın sayımı yapıyor her sene. Her avladığı bıldırcının eğer farklıysa resmini çekiyor, gerekiyorsa kanatlarını örnek olarak alıyor. Veyahut da Malta hep örnek verilir. Üveyik yasağı da Malta'da anlatılır. Bu üveyik mas- e, yalanını, e, yasak yalanını anlatanlara da lütfen herkes şunu e, anlatsın. Eğer çok iletişime geçmek istiyorlarsa da beni bir şekilde bulurlar gibi geliyor bana. E, Malta e, her sene bizim hani e, Mayıs başında göç bıldırcını görürüz biz. E, sesini duyarız. Malta'da da e, geçen sene, bu sene iki bin dört yüz tane bıldırcın, bin beş yüz tane üveyik atışına izin veriliyor. Vuruluşu vuruyorlar e, ve bunları alıp e, kan tahlili yapıyorlar, e, tüy tahlili yapıyorlar, derilerine tahlil bayı yapıyorlar. Yani bir hayvanı olduğu gibi inceliyorlar. Çünkü Afrika'dan bize bir bulaşıcı hastalık veyahut da bir, bize bir şey taşıyor mu diye. Ondan sonra sezona kadar bu devam ediyor araştırma. E, ama limit doldan daha atışı yasak. Bu hayvanın vurulması yasak. Bununla beraber bölgelere e, ses kapanları kuruluyor. Sezona kadar o bölgede atış tespit edilirse o bölgeye e, koruma altı, yani koruma altına alındığını dediğim avlanma yasak değil. O bölgeye kalkıyorlar, e, kendileri yani Av Federasyonları korumaya başlıyor. Çünkü onlar e, bu işin yasal olmayan kısmına karşı olan da Av Federasyonları. Yani Avrupa'da bizi
Bahsettiğimiz federasyonların, bahsettiğimiz federasyonların e, bizim federasyon yapılarımızla alakası yok. Öncelikle onu belirtmekte fayda var.
tabii tabii tabii. Şimdi bizi bizdeki D K M P gibi D K M P gibi bir yapıları yok.
E, yani e, şimdi bizdeki
Bir de Av Federasyonları yönetiyor.
e, yani öyle bir yapı yok. Bir de federasyonların
Yani bizdeki Av Federasyonları yapısıyla Avrupa'dakiler tamamen farklı.
tabii tabii bizdeki federasyon yapısı gibi bir yapıdan bahsetmek mümkün değil. Bizim federasyonlarımız tamamen iyi niyetle, gönüllü, avcıyı bir arada tutmak adına bir der, derneğin bir üstü, özellikleri yok. Dolayısıyla da yaptırım güçleri de yok. Ee, onu da belirtmek lazım. Ee, çünkü hani orada diyebilirler ki ya bizim federasyonlarımız niye yapmıyor ya da bizim federasyonlarımız niye böyle olmuyor diye. O da dünyaya bakış açısı biraz farklı gelişmesi gereken kanun.
Yok, tamamen ka- kanunen statümüz çok farklı o yüzden.
Ya hayır, şunu e, özel avlak ya da örnek avlak yapmak yerine Doğa Koruma Milli Parklar adam gibi bir proje yapar. İşte bu federasyonları güçlendirecek yapıya dönüştürür. Onun için öncelik eder. Yani diyeceksin ki o İçişleri Bakanlığı işi ama yetki ve sorumluluklarla alakalı adımlar atılırsa dolayısıyla bu işlerde önü açılır ve daha hızlı ilerler. O anlamda söylüyorum e, bunu.
Hı hı.
Şimdi e, tabii birçok izleyicimiz de e, geliyor, gidiyor. E, buradan bir iki e, sevgili başkanımız da katıldı. E, ne diyor? Görüntü yarım. Hangimizin görüntüsü yarım kardeşim?
Senin seninki başkan.
Benim mi?
Yani çünkü benim, benim, benim önümde hem bilgisayar var hem telefon var.
Öyle mi? Bir dakika. Bir, bir saniye.
Birkaç cihaz birden var. Sen biraz böyle başkan kendini bir karış daha geri çekersen iki karış daha tamamdır.
Bir saniye o zaman. Şimdi şöyle yaparsak oldu mu?
Sadece kafa profilini ya tamam başkan iyi böyle.
Böyle, böyle iyi mi? Heh.
Yani sen biraz daha aşağı alırsan kamerayı böyle.
Ya daha aşağı alabilirim. Tamam. Daha da aşağı alabilirim. Söylesenize. Bu işler böyle.
Ali Stajyer'e de selam olsun.
Söyleyeyim. Heh.
Ondan, ondan çumluklarda kaçmaz.
Şimdi şimdi nasıl?
İyi başkan.
Ha, iyi mi?
İyi başkan.
Şimdi şöyle, e, Edva, Pir, Edva Tuna Pirselimoğlu katıldı. E, Doğu Karadeniz Av Yaban Hayatı Federasyonu'ndan. Onun e, selamını gördük. E, Ertan Sert katıldı. Karadeniz Av Yaban Hayatı Avcılık Federasyonu'ndan. Özgür Zeydan var. Mesut Yetkin var. Böyle daha yakışıklı dedi Edva Hoca. Edva Hocam teşekkür ediyoruz.
Başkan. Yakışıklıyı görünce hemen okuyorsun.
Biz yok yok Ed, Ed, Edva Hoca'dan yakışıklı olma şansımız yok.
<laughs>
Adam hem sporcu kardeşim yani. Ee, Casım abi sen de hoş geldin Urfa'dan. Samsun'dan Sabri geldi vesaire. Şimdi ben sana başka bir şey anlatayım. Ee, biliyorsun senin sorunların gibi Karadeniz'in de ciddi bir sorunu var. O da şu. E, biliyorsun Kızılırmak Deltası e, avcılığa kapatıldı.
E, maalesef.
Maalesef ama bu süreç içerisinde hep şöyle bir şey oldu. İşte o bencillik var ya, işte ben de gideceğim, ben de gideceğim, ben de gideceğim, ben de gideceğim falan filan. Ee, sevgili Hakan Akdag, sen de gördüğüm kadarıyla buradasın, hoş geldin. Levent Akat'a hoş geldin. Ee, şimdi Kızılırmak Deltası'nın ava kapanma süreci hep şöyle gitti. Bir inatlaşmayla gitti. Yani bu inatlaşma ne? Ben gideceğim de ben gideceğim, ben gideceğim de ben